yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz otuz sekiz günü genç Cumhuriyet on beş yaşını doldurmuştu. Ülkenin dört bir yanında coşku ve sevinç hakimdi. Fakat ülkenin en büyük önderi Dolmabahçe Sarayı'ndan çıkamamanın verdiği hüzünle içini gizleyemiyordu. Atatürk'ü derinden duygulandıran o an işte o gün yaşandı. Kuleli Askeri Lisesi öğrencileri kutlamalardan dönerken tekneyle saraya yaklaştılar. Atamızı görmek istiyoruz diye haykırdılar. Seslerini duyan Atatürk camın önüne gelmek istedi. Görevliler onu pencerenin önüne oturttular. Gençler pencerede Atatürk'ü görünce büyük bir sevinçle coştular. Kimisi denize atlayıp saraya doğru yüzmeye başladı. O anda eski ve tanıdık bir marşı hep bir ağızdan söylemeye başladılar. Bu marş Atatürk'ün bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'dan Amasya'ya giderken söylediği marştı. Yıllar sonra Cumhuriyet'in simgesi olacaktı. Bu manzara karşısında Atatürk gözyaşlarını tutamadı. Ömrü savaşlarla, cephelerle geçmiş, pek çok acı yaşamış bir kumandandı. Belki de o güne kadar hiçbir şey gençlerin arasına gidip onlarla kucaklaşamamak kadar canını acıtmamıştı. Elleriyle son kez selam verdi askeri lise öğrencilerine. Bu aynı zamanda halkına son selamıydı. Kutlamalar için Ankara'ya gidememişti ama ülkesine emanet ettiği gençler o gün onun yanındaydı. Atatürk son Cumhuriyet Bayramı'nı böyle kutladı. Sevgi ve gurur dolu bir sessizlikle.